Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Bolu yerel basın olarak Bolu merkezde bulunan Jet Servis'teyiz ve yanımda sevilen işletme sahibi Yasin Bey var. Yasin Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar Bahar Hanım, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Yasin Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Ben Yasin Efeoğlu, yirmi sekiz yaşındayım. Ee, on yıldır bu sektörün içerisindeyim. iki yıldır jet servisi çalıştırıyoruz. Burada, e, satış, servis, yedek parça olarak kombi, beyaz eşya, petek temizliği, oda termostatı gibi hizmetlerimiz var sektör adına.
Peki Yasin Bey, başarı tek başına olmuyor biliyorsunuz. Profesyonel bir ekip de var arkada. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Şu anda iki ekiple çalışıyoruz Bahar Hanım.
Çalışma saatleriniz neler? Buradan izleyicilerimiz de sizlere hangi saatler arasında ulaşabilirler? Bilgilenmiş olsunlar.
Çalışma saatlerimiz şöyle, e, günün yedi gün yirmi dört saat bizim cep telefonlarımız açık. Müşterimiz bir arıza anında her zaman her şekilde ulaşabilir.
Peki lokasyon olarak tam açık adresimizi de verelim. Buradan izleyicilerimiz bilgilensinler.
Tabii ki Tabaklar Mahallesi, Ferit Alay Caddesi numara otuz dört.
İletişim numaramızı da söyleyelim.
E, beş yüz otuz yedi üç yüz kırk sekiz elli yedi altmış beş iki yüz yirmi on yedi on yedi de dükkan telefonumuz.
Ve tabii ki Instagram adresimiz de çok önemli.
Evet. Ee, Instagram'da da Yasin Efeoğlu yazdıkları zaman, Jet Servis yazdıkları zaman buradan da ulaşabilirler.
Instagram
Ayrıca web sitemizde de jet servis bolu nokta com'dan da, e, bizden yararlanabilirler.
Instagram'a Jet Servis yazdıklarında değil mi size ulaşabiliyorlar.
Evet.
Zaten iletişim numaralarınız yedi yirmi dört açık. Tüm buradan kombi ve beyaz eşya ile alakalı servis hizmeti, satış, yedek parça hizmeti almak isteyenleri e, size buraya bekliyoruz. Peki son olarak da bölgenizde bu sektörden birçok firmalar var Yasin Bey. Sizleri diğerlerinden ayıran özellikler nedir diye sormak istiyorum.
Ee, bizleri diğerlerinden ayıran özellik kaliteli işçilik, uygun fiyat ve yaptığımız tüm işlemler resmi olarak garantili.
Resmi olarak garantili olduğu için değil mi?
Tabii ki.
O yüzden e, izleyicilerimiz de gönül rahatlığıyla güvenip buradan hizmet alabilirler. Peki vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum. Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum Yasin Bey. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Ben teşekkür ederim Bahar Hanım. İşimin uzmanıyım.